Yani geleceğim aslında, başka hatalar yapıldı ama ya arkadaş <clears throat> siz niye CHP'nin binasını ablukaya alıp milletvekillerini bile sokmuyorsunuz? Anladık. Bir güvenliğini alırsın. İnsanlar oraya gelir. Ne olur? Bu halkı sokağa dökmek mi? Yani İstanbul İl Merkezi önünden ayaklanma mı başlayacak? Yok, böyle bir şey olmuyor. Siz de biliyorsunuz zaten, görüyorsunuz da. Ama bunu yaptıkça bir kere tahrik ediyorsunuz. İki, demokrasi, hukuk kurallarını, asgari ahlakı dahil çiğniyorsunuz ya. Yani ne anlama geliyor oraya insanları sokmamak? Güvenlik güvenlikse güvenlik. Aynı şeyi yapabiliyor musun? Mesela AKP çağırdığı zaman yapıyor musun böyle bir şey? Ha diyeceksin ki böyle ne yapıyor? Yapıyor. Olmadık yerlerde Galata Köprüsü'nün üzerinde bir şey yaptırıyorsunuz. Hiç İstanbul'da hani vali diye bir adam var ya, böyle kalem efendisi gibi. O sadece talimat alan. Ya İstanbul sekreteri o, sarayın İstanbul sekreteri. Herhangi bir şekilde ben bir gösteri yapayım dediğim zaman efendim belirlenmiş yerler var. Onun dışında yapamazsınız. Galata Köprüsü, Beyazıt'tan Ayasofya'ya kadar yürüyüş falan belirlenmiş araçlar mı? Yani kendi kendilerine de. Ama diyorum ya işte tamamen emir kulu haline gelince akıl, mantık falan hepsi gidiyor.